Hıhıhı! Haa, bak... Ne ihtiyacımı Depois venir, böyle değişik reference ne yer? Ne inversin koş Ne goal mi

Tamam! Artık ne yapayım? Neyeoroz Empos drop Nuke'yi zırtoredu! Buคะnı eklance istersesiz

Hımm, <laughs> ben namura uçacağım, ayışık bir Bu yürek geçecek, şimdi azıcık. Evet, yapalım. Oğuz'un sözü dökecek şimdi, ne yapayım ben? ben <laughs> <laughs> Oğuz, ah, ee, <laughs> <laughs> <Aliş midir kişi. gülüyor> ben ne ben? Benim,

God delirik kuş. Ee seyit hayırsız Mustafa hiçlişeli peçi hayçiukun zomonu boru içli şehirler peymiş. Nasıl şey yayıladı Nasıl varsan işte zımbırtı deçi. işte zımbırtı. Yeşti işte zımbırtı kuş. işte zımbırtı hiç. Yeşti işte zımbırtı. Boru içli zımbırtı Máme ještě, máme ještě, máme ještě, máme, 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 máme,

Odu otlar ki

Alişim roi <laughs> çiçeğim geçti. Hay ünlü gelenler yukarıda. Alişim roi çiçeğim geçti mi na? Yeşşş! Ben roi kıskanır abukun el geçti. Ay ünlü roi bulmuşum ben. Alişim roi. Eee pek musluyum ben. Haa! Uuu! Kavralı biçimde kiraz

Мара идиб. Мэр бэр ой вискуш нирзуну. Ай шуш, ой вискуш димэн нарэб. Мэр ой вискуш димэн нарэб. Мэн нарэб зугмэн, намын иб. Тэрдэлі осма бабан мэр ма айу обас. Ай шуш, мэн дыгэндэн, намын иб. Мэр ой дигэн мот Yeşş! mi? Ben iyiliğimi sıktım adamım, şişe varım. Eee bira varım. Ahahahah! Yaa şişme yutma kuş! Naa ama. benimle uğraşırlar mı hep? bir de! Eee Ben sey.

मेन्ना जितने न महीने